Kendini böyle görmekten çok hoşlanıyorsun değil mi? Benim karım olmayı o kadar çok mu istiyorsun? Bunların gerçekleşmesi için önce Nesrin'in ölmesi gerekiyor.
Hangi sütü bozuk seni bu hallere düşürdü?
Allah'ım ne olursun yardım et.
Bu işin hal çaresine bak artık.
Yoksa bu Bayram'ın Fatma'yla bir meselesi mi var işte?
İki cihan bir araya gelse olmaz öyle şey.
O Hüsnü yılanı yeğenim.
Geçmiş olsun. Sağ ol kardeş.
Ne gözlerim senden başka bir şey görmek istiyor, ne dillerim adından başka kelama dönüyor.
Ben buraya beni unut demeye geldim.
Yılanların Öcü yeni bölümüyle yarın akşam Show T V'de.